Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Şimdi
Bugün akıl oyunu oynayacağız. Ee, oyunumuzu size anlatmayacağım. Hemen geçiyoruz. Geçtik. Oyunumuza hemen başlıyoruz.
evet arkadaşlar. Ama şimdi arkadaşlar ben size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şimdi diyelim bu kitaplar ya, siz gidin. Bu kitaplar ya arkadaşlar, bu kitaplar farklı. Ama yine kitap türü yani. Kitap kitap yani ikisi de bu. Yani iyi yani. Üç tur oynayacağız bu arada. Mesela bunlar ikisi de lastik toka. Lastik toka bunların ikisi de. Bu biraz evet.
Hayır, o lastik aslında. O teker loka.
Ama biz şey gibi göstereceğiz.
O teker tokası lastik.
Lastik. Aynen. <laughs> Hadi. Herkes yerlerine geçsin. Eren. Eren şımaracaksın, oynamıyorsun.
Ben oynamam zaten.
Hadi. Şimdi ben kamerayı kuracağım. Kamerayı kurar, kurarken.
Biz de o zamana kadar gözlerimizi kapatalım abla.
Aynen. İyi olur. Ah.
One. Friends two.
Okey bence ya. Okey. Perfect. Şöyle arkadaşlar çok özür dilerim. Kamerayı inşallah görüyorsunuzdur. Gözlerimizi kapattık mı?
Evet.
Çerçeve. İkisinde de Ceren var. Kağıtlar. Açabiliriz.
Hop.
Şimdi arkadaşlar ürünleri inceleyebilirsiniz.
Ana, bu gelmiş bana.
Bir dakika, Ceren, Ceren senin resmini göstermek istiyorum. Şöyle. Ay çok tatlı değil mi ya? Ver. Aynı Zeynep teyzem. Gel ver, seninkini de göstereyim. Eren versene. Eren versene.
Evet, bu arkadaşlar.
Şöyle.
Oy.
Neyse hadi tamam, yeter bu kadar.
Gel lan.
Hadi bakalım seçin bir tane görmeden.
Ablama. Ben seçtim.
Bakmadan. Evet. Herkes seçti mi?
Seçtim.
Seçtin mi?
Seçtim.
Kaldırın bakalım. Dırırırım. Maalesef arkadaşlar e, aynı şeyleri bu, bu turda düşünmüyorsunuz. Maalesef. Verelim.
Maalesef ki.
Eren bırakır mısın?
Biliyorsun mu?
Sana ne?
Biliyorsun mu? Senin değil.
Eren.
Nisa.
Heh.
Biliyorsun mu?
Bilmiyorum.
Biliyorsun mu?
Bilmiyorum. <laughs> Susun hadi. Şimdi o zaman ikinci turumuza geçiyoruz. Kapatalım gözleri. Ceren sen bakma. Kitaplar. Test kitabı. Bir de kitap. Eren ayaklarını çek.
Süsler. Ve arkadaşlar kalemler. Evet arkadaşlar açabiliriz. Evet herkes Eren bak bakma ablana.
Bakma.
Evet Ceren bir şeyler inceliyor.
Aa, içinde not bırakmışlar.
Bana bakma, oraya bak.
Aa, Nisa içinde not bırak.
Ceren ben bırakmadım anahtarı.
Aa, maske yazıyormuş.
Hadi abla.
Günahını almayalım kızım. Hadi, hadi başlayalım.
Hadi ben tutuyorum.
Ben tuttum.
Ben de tuttum.
Tuttunuz mu? Kaldıralım. Vay. Okey. Alalım.
Perfect.
O zaman arkadaşlar yani bunlar kalabilir mi?
Kalabilir ya.
Yani kalsın mı?
Abla al.
Neyse en sonunda az olursa belki bunlarla yaparız.
Tamam.
Tamam verelim. İkinci turda perfect oldu. Birbirini tanıyorlarmış. Ben bunların ikinizi de, çünkü ben bunun ikisini de bunları seçtiğini düşünüyordum.
Evet, bu benim ablam.
Böyle onları.
Ama onları seçmedik.
Evet onları seçmedim.
Kitap seçtik.
Evet kitap seçtim. Bunları alalım.
Perfect.
Evet, evet arkadaşlar şimdi gözlerimizi kapatalım ve bakmayalım.
Hop!
Eren biraz arkaya git.
Ya ben niye?
Koyacak yer yok. Koyacak. Tamam. Şimdi oyun hamuru. Ceren maviyi çok seviyor. Eren bakma lan aradan.
Bakmıyor.
Eren bakma. Ceren Eren bakıyor ha.
Ya bakmıyorum ya.
Tamam, bir şey olmaz.
Şöyle yap. Şöyle.
Ya niye ben öyle?
Bak bakma. Bak bakma.
Görmedim.
Bakınca ne oluyor bilmiyorum ama. O kadar. Ve makas. Evet arkadaşlar açalım.
Aa.
İnceliyorum ben onları.
Canım çok şey yapma da görüyor. Senin sesini bunu da versene biraz oynayayım.
Sertleşmiş. Sertleşmiş hayır.
Neyse ben kamera arkasında oynayayım.
Hmm.
Hadi. Eren.
O kadar sessiz söylüyorsun ki ne olduğunu anladım mı anlamadım.
Ama bir şey olmaz. Sonuçta
Hadi ya.
Hadi. Hadi.
sonuçta duracaksın.
Ben tuttum.
Ben de
Tuttun mu?
Ben de.
Kaldıralım. No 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 no.
Amca ami, amca ami, amca ami, amca ami.
Arkadaşlar. Ne diyor lan bu?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar üç turdu ama bir tane daha yapabiliriz isterseniz.
Yok, yapmayalım. Yeter.
Tamam o zaman.
Ee, bu turun sonuna geldik.
Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bu arada Ceren yüz otuz iki takipçi olmuş. Yeni duydu daha değil mi Ceren? Bayağıdır YouTube'la ilgilenmiyordun. O zaman yüz aboneye özel bir video gelsin.